Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yamuk çeşitlerini inceleyeceğiz. İkizkenar yamuk, neymiş ikizkenar yamuk? Yan kenarları birbirine eşit olan yamuğumuz. İkizkenar yamukta arkadaşlar taban açıları birbirine eşit, taban açıları yine birbirine eşit olan yamuk diyoruz. Ve dik yamuk, yan kenarlarından biri tabanlara dik olan yamuğa ne diyoruz? Dik yamuk diyoruz. Yani bu açılarımız doksanar derece. Bakalım özelliklerimize geçelim gençler. İkizkenar yamukta unutmuyoruz. Çok kıymetli bir bilgi. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Yani şu A C ile B D birbirine eşit arkadaşlar. Ayrıyeten A E uzunluğu ile E B uzunluğu, E C ile E D'den ne olmalı? Yine eşit olmalı. Bu üçgenlerimiz birbirlerine eş üçgenlerdir. İkizkenar bir yamukta üst taban T, üst tabana C diyelim pardon, alt tabana A diyelim. Şu C ve D köşelerinin dikmelerimizi inecek olursak gençler, C ise C. Buralar ne olacak? Birbirine eşit olacaktır. A eksi C bölü iki, A eksi C bölü iki diyeceğiz. Bu iki üçgenlerimiz birbirine eş olacaktır gençler. Ve dik yamuğa sıra geldi. Dik yamuğumuzun klasik hareketi şu C köşesinden A D'ye bir paralel çizersek yani bu açımız doksan olur. C ise C, bunun tamamına biz A diyelim. O halde bura ne olacaktır? A eksi C edecektir. Unutmuyoruz, dik yamuğumuzun klasik hareketinde karşımıza bir dikdörtgen ile bir dik üçgen çıkacaktır gençler. Köşegenleri birbirine dik olan dik yamuğun yüksekliği ise h kare A çarpı C'dir. C H A. İspatını yapacak olursak şu Diyarbakır'dan A C'ye bir paralel çizelim. Bu paralel çizmemdeki amaç nedir? Ne yaptım buraya? K diyelim. D K paralel arkadaşlar A C. D K paralel A C. Amacım şu doksanı buraya taşımak. Şu C ise burası C. Buradaki B D K üçgeninden B D K üçgeninden Öklit amcadan H kare A çarpı C olmuş olacaktır. İsterseniz başlayalım gençler. İkizkenar bir yamukta bizden x açısını istiyor. İkizkenar bir yamukta hatırlayalım. Taban açıları birbirine eşit, yetmiş ise yetmiş, otuz buraya ne kalmış oldu? kırk kalmış oldu. İkizkenar üçgenimi gördüm. yetmişlerimi yazdım. Arkadaşlar U harfinden bu açı yetmiş ise bu açı ne olacaktır? yüz on. O halde bu da yüz on olmalı. X artı yetmiş eşittir yüz ondan X burada ne bulunmalı? kırk bulunmalı diyoruz. Sıradaki sorumuza bakacak olursak gençler, ikizkenar bir yamuğumuz var. Bakın burada anahtar bir bilgi var. Şu acaba ne demek? A C ile D K uzunluğu birbirine eşit. Bunu kullanmam lazım. Ben biliyorum ki ikizkenar yamukta köşegenler birbirine eşittir. A C demek aynı zamanda B D demektir. A C demek B D demek. O halde eşittir B D yazacak olursam buradaki B, D, K üçgenine çok iyi bakın. İkizkenar üçgen olmuş olacaktır. İkiz kenardır diyeceğiz. elli ise Z harfimizden bu açı da elli. Buralar birbirine zaten eşit demiştik. Bu açı da elli. Madem B D K ikizkenar üçgen, o halde alfa artı yedi, pardon elli eşittir yetmişten alfamız kaç olacaktır? yirmi derece olacaktır. Unutmuyoruz. İkizkenar yamukta köşegenler birbirine eşit arkadaşlar. Ve bir dik yamuk sorusuyla karşı karşıyayız. Klasik hareketimiz neydi? C köşesinden dikmemi çizdim. Buraya H yazdım. sekiz ise sekiz, dört ise dört. Buradaki dik üçgene bakıyorum. Pisagor amcadan altıyı gördüm. X uzunluğumuz on olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Kolay bir soruydu. Bir başka sorumuz neydi? Buraya H diyelim. Bir dik yamukta gençler köşegenler dik kesişiyorsa yüksekliğin karesi neydi? Tabanlar çarpımına eşitti. iki kere sekiz on altı. H burada ne bulundu? dört bulundu. Şimdi bizden istenen X. Şu deminki örnekte yaptığımız gibi şu C köşesinden bir dikme inersek iki ise iki, bura gençler altı. Çünkü tamamı sekiz. H'ı dört bulmuşum. Şu üçgende Pisagor amca yaparız. Neydi Pisagor amca? Hipotenüsün karesi dördün karesi artı altının karesi otuz altı on altı elli iki. X buradan iki kök on üç bulunacaktır diyoruz. Sıradaki sorumuza arkadaşlar bakacak olursak ikizkenar bir yamukta köşegenler dik kesişiyor ve bir pratik bilgi geliyor. İkizkenar bir yamukta köşegenler dik kesişiyorsa arkadaşlar E noktasından alt ve üst tabana dik olacak şekilde yüksekliğimi çizeyim. Arkadaşlar ikizkenar yamukta şuralarda birbirine neydi? Eşitti değil mi? Eşitti. O halde A E B ikizkenar üçgeninde muhteşem üçlü oluşturmuş olduk. Buralar beş, beş, burası yine beş edecektir. Gençler D, C, E üçgenine çok iyi bakacak olursak burası iki, şurası iki, burası da yine muhteşem üçlüden iki edecektir. Yüksekliğimizi söylüyorum. beş artı ikiden arkadaşlar yüksekliğimiz kaçtır? yedi bulunmuş oldu. Benden istenen alan. Yamuğun alan formülü neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani on dört yedi kere. on dördün yarısı arkadaşlar yedi. yedi kere yedi kırk dokuz diyoruz. O halde pratik olarak ikizkenar bir yamukta köşegenler dik kesişiyorsa alana biz ne diyebiliriz? Yüksekliğin karesi diyebiliriz. Bir başka sorumuza bakıyoruz. Yine bir ikizkenar yamuk sorusuyla baş başayız.
Klasik hareketimiz nedir ikizkenar yamuklarda? Kalemin sivri ucunu C köşesine koyarız. Buradan aşağıya dikmemizi ineriz. Buraya H diyelim. Şu B H uzunluğu arkadaşlar yedi eksi üç bölü ikiden yediden üç çıkar dört bölü ikiye iki olarak buluruz. Burası nedir? beş kalmış oldu. Şimdi ben buraya Öklit amcadan bu soruyu bitirelim isterseniz. A, B, C üçgeninde Öklit amcadan. Öklit'ten. Bakın dikin diki var gençler. Öklid'in yan kenar teoremleri vardı. Hatırlayalım. Şu x'in karesi beş çarpı tamamı. Hatırladık umarım, beş çarpı yedi. Buradan x ne olacaktır? Karekök otuz beş olacaktır. Unutmuyoruz. Bizim dersimizde, bizim dersimizde arkadaşlar her bilginin kıymeti var. Şu diklik bizim için çok önemliydi. Niye verilmiş? Öklid'i oluşturmak için. Gelelim sıradaki sorumuza. Arkadaşlar, kıymetli gençler, İkizkenar bir yamuk sorusu beş çarpı sekiz. Bu soruyu pratik olarak şöyle çözeceğiz. Elimize makasımızı aldık. Makasla şu A D H üçgenini kestik, kestik. Geldik buraya yapıştırdık arkadaşlar. Buraya Manisa'nın M'si diyelim. Karşımıza o halde yamuğun alanı ile alan A B C D ile alan H B M D ne olacak? Birbirine eşit, yani şu alan gençler. Herkes gördü umarım. O halde bu bir dikdörtgen. Alan formülüne dikdörtgenin iki kenarın çarpımından beş kere sekiz kırk diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, yine bir yamuk sorusu açıortay var. Yamuk ne demek? Alt taban üst taban birbirine paralel. O halde benim şu Z harfini görmem lazım. Umarım Z harfini gördük. X ise burası ne olmuş oldu? X olmuş oldu. Bu bir dik yamuk malum. Ben şu C köşesinden şu dikmeyi çizecek olursam arkadaşlar, beş ise karşısı beş, burası iki oldu. Burası arkadaşlar x eksi iki yazdım. Burası altı ve Pisagor amcadan altı, sekiz, on üçgeni yakaladıysak hiç yorulmayacağız. X buradan ne olacaktır? on olacaktır. Gerçekten de bakın altı, sekiz, onu sağlıyor Pisagor teoreminde. Gelelim sıradaki sorumuza arkadaşlar. Arkadaşlar A B C D yamuğunda bu dikkat edin ikizkenar bir yamuk değil, normal bir yamuk sorusu. altı ise bura ne edecektir? altı edecektir. Yamukta köşegenler çizildiği zaman bu alanlar daima eşit. Ben bu alana S demek istiyorum. Herhangi bir dörtgende köşegenler çizildiği zaman oluşan üçgenlerden karşılıklı olanların çarpımı birbirine eşittir. O halde on sekiz ile S'in çarpımı altı ile altının çarpımından altı kere altı otuz altı, on sekize bölersek S buradan gençler ne olacaktır? iki olacaktır. S'i iki bulduk ve sorumuza bay bay diyoruz. A B C'de yamuğunu soruyor benden. Hepsini toplayalım. on sekiz, altı, altı ve S'i iki bulmuştum. Ne diyecek burası? on sekiz, iki de burada yirmi, on iki de sorumuzun cevabı otuz iki olacaktır. Gençler, bir yamukta orta noktamız belirtilmiş dört, altı benden alanını istiyor. Hemen aklıma şu bilgi geldi. Bir yamukta eğer bu noktamız orta noktaysa bu alan neydi? Toplam alanımızın yarısıydı değil mi? Bunu kullanmam lazım benim. Kullanmak için hemen şu E B doğrusunu çizip şuradaki B E C üçgenini oluşturdum ve alan B E C'yi buluyorum. Neydi formülümüz? bir bölü iki dört çarpı altı aradaki açının sinüsü, yani sinüslü alan formülü gençler. Sinüs yüz yirmi sinüs altmış demektir. Sinüs altmışın değeri neydi? Kök üç bölü iki idi. Şu ikiler, şu ikiler, şu dördü götürdü. Alan B C altı kök üç ama yamuğumuzun alanı arkadaşlar altı kök üç iki ile çarparsak on iki kök üç olacak diyoruz. Gençler, sıra geldi küçük bir konuya daha bakmaya. Konumuzun ismi deltoid. Nedir deltoid? Deltoid şudur. Köşegenlerinden biri ikizkenar üçgenin tabanı olan dörtgene deltoid adı verilir veya bir başka tabirle iki tane ikizkenar üçgenin ben bu A C köşegeni çizersem arkadaşlar, A, B, C ikizkenar üçgen, A, C de ikizkenar üçgen. İki tane ikizkenar üçgenin tabanlarının birleştirilmesiyle oluşan dörtgene deltoid adı verilir. Deltoid adı verilir. D C ile A D eşit, B C ile A B birbirine eşit. Gelelim özelliklerimize. Bir deltoidde şu uzun köşegen daima kısa köşegen arkadaşlar diktir. Başka? Uzun köşegen kısa köşegeni ortalar. Ayrıyeten uzun köşegen daima arkadaşlar açıortaydır. Açıortaylarımı belirteyim. Deltoidin alan formülü köşegenler çarpımının yarısıdır söyleriz. Köşegenler çarpımının yarısıdır. Arkadaşlar, kıymetli gençler, deltoid ayrıyeten bu açıya alfa, bu açıya alfa, şu açıya beta, bu açıya beta diyecek olursam buradaki A açısı ile şu an içini karalıyorum ve C açısı ne olmalı? Birbirine eşit olmalı diyoruz. Gelelim örneklerimizi çözmeye.
Bakalım ilk sorumuz neymiş? İlk sorumuzda arkadaşlar ben bu açıya alfa desem bu açıda ne olacak? Alfa olacak. Demin en son konuştuğumuz bilgi gereği C açısı iki alfa ise A açısı ne olmalı arkadaşlar? iki alfa olmalı. Bir dörtgende iç açılar toplamı kaç derece? üç yüz altmış derece. O halde toplayalım. B açısı elli derece artı D açısı yüz otuz derece. iki alfa iki alfa dört alfa eşittir üç yüz altmıştan. yüz otuz elli daha yüz seksen. Öbür tarafa da yüz seksen dörde böldük. kırk beş derece olmuş oldu. Arkadaşlar alfa açısı kırk beş derece. O halde x'i soruyor benden. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı ne eşittir? O halde x açısı kırk beş ile ellinin toplamından ne diyecek burası? doksan beş derece edecektir. Gelelim sıradaki sorumuza. Arkadaşlar bir deltoid var burada. A, D, F. Bir deltoid ve bir üçgen var. sekiz, on iki, on, x uzunluğunu istiyor. Ne yapabilirim? Ben şunu biliyorum. Deltoid'de şu uzun köşegen neydi gençler? Açıortaydı. Hemen aklıma üçgende açıortay teoremi geldi arkadaşlar. A B'nin A C'ye oranı sekizin on ikiye yani dört ile sadeleştirelim. iki, dörde bölelim üç. O halde tekrar ediyorum. A B'nin A C'ye oranı iki K'nın neye eşit? üç K'ya oranı eşittir? Üçgende açıortay teoreminden. Buradan beş K eşittir ondan K kaç bulunur? iki bulunur. O halde sorumuzun cevabı gençler altı olacaktır diyoruz. Unutmuyoruz, deltoidde uzun köşegen açıortay. Geldik deltoid sorumuzun diğerlerine. Arkadaşlar deltoidde köşegenler neydi? Dikti. doksanını belirtirim. beş, dört, Pisagor amcadan üçümü yazdım. O halde bu da ne olacaktır? dört olacaktır. Deltoidin alanı neydi arkadaşlar? Köşegenler çarpımının yarısı. Yani A C köşegeni sekiz, B D köşegenim arkadaşlar on üç, bölü iki, dört. dört kere on üç ne diyecektir? elli iki. Sorumun cevabı elli iki edecektir kıymetli arkadaşlar. Arkadaşlar bir deltoid sorusunda, bir deltoid sorusunda bize neler verilmiş? Orta noktalar belirtilmiş. Aklıma orta taban çizmek geliyor. Orta taban. Şu B D köşegenini çizecek olursam şuradaki B C D üçgeninde K F on bir ise orta tabandan B D ne olacaktır gençler? iki katından yirmi iki olacaktır. Peki gençler E F altı ise ben şu A C'yi çizecek olursam A C ne diyecektir? on iki edecektir.
E peki köşegenler birbirine dik miydi? Dikti. Deltoidin alan formülü neydi? Köşegenler çarpımının yarısı. Yani o halde şu köşegen yirmi iki, diğer köşegen on iki bölü iki. Bura ne diyecek arkadaşlar? altı. Sorumuzun cevabı yüz otuz iki olmuş olacaktır diyoruz. Gençler, bir deltoid sorusuyla devam edelim videomuza. Deltoidde köşegenler dik kesişiyor demiştik, hatırlıyorsunuz. Hemen doksanı belirttim. Arkadaşlar bu tarafta doksan sekiz, beş muhteşem üçlüyü gördük. beşlerimi yazdım. Nereden yazdım? Muhteşem üçlüden yazdım. Pisagor amcadan altı geldi. Burası da arkadaşlar altı oldu. altı ise bu da altı. O halde yamuğumuzun alan formülü şey deltoidimizin pardon. A C köşegeni on iki, B D köşegeni gençler on dört. on iki çarpı on dört bölü ikiden altı kere on dört ne edecektir? seksen dört edecektir. Gençler, evet, deltoid örneklerine devam edelim. Bir iki soru daha çözelim isterseniz arkadaşlar. Sorularımızdan biri şu olsun. yüz yirmi beş beş istiyor. Hemen şu A C köşegenini çizecek olursam, şu B D köşegenini de arkadaşlar çizecek olursak, bu açımız ne olacaktır? altmış. Burası doksan, bu açı otuz ve otuz altmış doksan üçgeni oluşturdum. doksanı gören iki kök üç, otuzu gören yarısı bir kök üç, altmışı gören kök üç katından üç. O halde A C köşegenimiz altı etti. Kıymetli gençler, bu tarafta doksan, üç, beş, Pisagor amcadan dört oldu. Şu B D köşegenimiz ne olur buradan? dört artı kök üç olacaktır. Alan, alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısı, yani altı ile dört artı kök üçü çarpıp ikiye bölersek burası üç edecektir. Parantezi içeri dağıtıyorum. on iki artı üç kök üç bana deltoidin alanını verecektir. Ve son sorumuz arkadaşlar gelmiş bulunuyoruz. on beşimi yazdım, açıortaydı. on beş yetmiş beş doksan. Hmm. Neydi kuralımız, hatırlayalım. Bir on beş yetmiş beş doksan dik üçgeninde gençler on beş, burası yetmiş beş. Ben bu hipotenüse dört H diyecek olursam kuralımız şuydu. Yükseklik hipotenüsün dörtte biri. Ne diyoruz biz buna? H'a dört H kuralı. on beş, yetmiş beş, doksan üçgenimizin arkadaşlar en önemli özelliği o halde iki ise bura ne edecektir? dört katından sekiz edecektir. Alanı soruyor bizden. iki ise bu da iki. A C köşegenimiz dört.
Diğer köşegenimiz sekiz bölü ikiden cevabımız arkadaşlar on altı edecektir. Gençler, bugün sizlerle birlikte ikizkenar yamuk, dik yamuk ve deltoid örnekleri çözdük. Mutlaka bunları tekrar edip bol bol soru çözelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, evde kalın.